Hidayet Haktan. Kendini değiştir diyorum, der zor. Sigaraya, içkiye dert saldırmak. Her sözdeki küfrü atmaz dinazor. Daha kolay der suya baş daldırmak. Umursa diyorsun Gazze yerle bir. Benim derdim değil etsinler sabır. Semaya bakar yüzün, bu ne kibir. Ölmezmiş gibi topraktan kaldırmak. Neden ben değişeyim ki, sen değiş. Biz çoğunluğuz dediğin değil iş. Bana bakıp arama türlü deyiş. Çırak da olmam varken baş kaldırmak. İyiyle kötünün savaşıdır bu. Değişmez bildik ne anlattıysam hu. Hidayet Haktan, işte kirli bu su. Tevekkül ettim, neyimi aldırmak. Hidayet Haktan, işte kirli bu su. Tevekkül ettim, neyimi aldırmak. Neyimi aldırmak.